Her dalıcının aklının bir köşesindeki o soru var ya, işte bugün ona odaklanıyoruz. Su altında işler ters giderse ne yapmalı? Bu bölümde acil durum yükseliş tekniklerini ve hayat kurtaran o kuralları adım adım hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi bu kritik konuya dalalım. Ve işte o an, dalıştaki belki de en korkutucu senaryo. Manometrenize bakmayı unuttunuz ya da bir anlık dalgınlık ve birden nefes almanın zorlaştığını hissettiniz. Bu durumla yüzleşebilmek aslında her dalıcının eğitiminin en temel parçalarından biri. Peki ne yapacaksınız? Masadaki seçenekleriniz neler?
Yapılacak ilk ve en önemli şey şu, sakin kalmak. Panik en büyük düşmanınız. Durumu sadece daha da kötüleştirir. Neyse ki bu tür senaryolar için defalarca test edilmiş, hayat kurtaran yöntemler var. Gelin şimdi bu prosedürlere tek tek bakalım.
Bir kere şunu aklımızdan çıkarmayalım, hava öyle bir anda puf diye bitmez. Genellikle bu durum su altının o büyülü dünyasına dalıp göstergeleri kontrol etmeyi unuttuğumuz için başımıza gelir. Unutmayın, en iyi acil durum prosedürü o acil duruma hiç düşmemektir. Bunun yolu da su altında sürekli olarak farkındalığı yüksek tutmaktan ve ekipmanı kontrol etmekten geçiyor.
O zaman başlayalım. En güvenli, en çok önerilen yöntemle. Modern dalış ekipmanları sağ olsun, bu senaryo için en basit ve en güvenli çözüm artık bir standart haline geldi.
Alternatif hava kaynağı ya da hepimizin bildiği adıyla ahtapot. Dalış arkadaşınızın tüpüne bağlı o sarı renkli ikinci regülatör. Olay çok basit. Sizin havanız mı bitti? Arkadaşınızınkini kullanıyorsunuz. İşte bu kadar. Basit ama hayat kurtaran bir sistem. Hem stresi en aza indiriyor hem de iki dalıcının da rahat rahat nefes alarak yüzeye çıkmasını sağlıyor.
İşin güzel yanı prosedür acayip basit ve etkili. İşareti veriyorsun, ahtapotu alıyorsun, derin bir nefes alıp sakinleşiyorsun. Burada kilit nokta ne biliyor musunuz? Arkadaşınızla fiziksel teması korumak. Birbirinizin denge yeleğinden sıkıca tutarak hem yükseliş hızınızı birlikte kontrol edersiniz hem de panikle birbirinizden ayrılma riskini ortadan kaldırırsınız.
Şunu da netleştirelim, ahtapot kullanımı artık bir tercih meselesi değil, bir zorunluluk. Bütün dalış organizasyonları bunu standart ekipman olarak kabul ediyor. Diğer bütün yöntemlerle kıyasladığımızda tartışmasız en güvenli acil durum çıkış tekniği bu.
İyi de ya ahtapot yoksa veya bir aksilik oldu, çalışmıyor diyelim. İşte o zaman işler biraz değişiyor ve daha eski, daha çok beceri isteyen bir tekniğe geçmemiz gerekiyor. Buddy breathing olarak da bilinen hava paylaşımı, tek bir regülatörün iki dalıcı arasında gidip gelmesiyle yapılıyor. Tahmin edersiniz ki bu, ahtapot göre çok daha fazla koordinasyon, sakinlik ve antrenman istiyor. Stres seviyesi de tavan yapıyor tabii.
Buradaki ritim her şey demek. Hava veren dalıcı kontrolü elinde tutuyor. Ama en kritik nokta üçüncü adımda gizli. Regülatör sizde değilken arkadaşınız ağzından sürekli minik baloncuklar çıkararak nefesini boşaltıyor. Neden mi? İşte bu bizi dalıştaki en ama en önemli kurala getiriyor.
İşte dalışın belki de bir numaralı kuralı bu. Siz yükselirken üzerinizdeki suyun basıncı azalır. Bu da ne demek? Ciğerlerinizdeki hava adeta bir balon gibi şişmeye başlıyor. Eğer nefesinizi tutarsanız o genişleyen havanın gidecek bir yeri kalmaz ve işte bu ciğerlerinize çok ciddi zararlar verebilir. Bu yüzden regülatör ağzınızda olmasa bile sürekli dışarıya hava vermelisiniz.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Alternatif hava kaynağının her açıdan ne kadar üstün olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Daha güvenli, standart ekipmanla yapılıyor ve temel seviyedeki bir dalıcının bile kolayca uygulayabileceği bir yöntem. Diğer tarafta ise riskli, tecrübe isteyen ve dalıcıların resmen birbirine yapışık yüzmesini gerektiren HavaPaylaşımı var.
Tamam, şimdi senaryoyu tamamen değiştiriyoruz. Havanız bitti ama bu sefer bir sorun daha var. Dalış arkadaşınız, yani buddy'niz çok uzakta. Size yardım edemez. Artık tek başınasınız. Bütün sorumluluk sizde. İşte bu noktada tek kişilik kurtulma teknikleri devreye giriyor.
Bu tekniği kullanabilmek için çok net bir koşul var. Yüzeyin yakın olması lazım. Yani öyle 30 metreden değil, mesela 9-10 metre gibi sığ derinliklerden bahsediyoruz. Buradaki mantık, ciğerlerinizde kalan son havayı akıllıca kullanmak. Yükseldikçe genleşen bu havadan faydalanarak kontrollü bir hızla yüzeye ulaşmak.
Buradaki en kritik hareket, üçüncü adım, sürekli ve yavaşça nefes vermek. Hani sanki "a diye ses çıkarır gibi kesintisiz bir şekilde havayı dışarı üflemelisiniz. Regülatörü de ağzınızdan çıkarmayın çünkü basınç azaldıkça tüpün içinden bir miktar daha hava gelme ihtimali var. Amaç asla nefesi tutmadan yavaş ve kontrollü bir şekilde yükselmek.
Bu alıntı durumun ne kadar ciddi olduğunu zaten anlatıyor. Bu bir şaka değil. Eğer çıkış hızını kontrol edemezseniz veya nefes verme işini doğru yapmazsanız sonuçları çok ağır olabilir. Yani bu teknik ancak ve ancak başka hiçbir çareniz kalmadığında ve sığ sularda aklınıza gelebilecek bir şey.
Ve işte bu teknikle ilgili belki de en hayati uyarı geliyor. Ağırlık kemerinizi asla ama asla atmayın. Panikle o kemeri atmak sizi suyun dibinden fırlatılan bir mantar gibi yüzeye çıkarır. Bu kontrolsüz ve aşırı hızlı yükseliş, dekompresyon hastalığına ve akciğer yırtılmasına adeta davetiye çıkarmaktır. Kontrol sizde kalmalı.
Şimdi geldik son ve en tehlikeli tekniğe. Bakın, bunu o kadar ciddiye alın ki sadece bilmeniz gerekiyor, asla ve asla denememeniz, pratik yapmamanız lazım. Bu kelimenin tam anlamıyla son çare.
Bu yöntemi diğerlerinden ayıran tek bir şey var. Ağırlık kemerini bilerek ve isteyerek atmak. Bu genelde daha derin sularda, arkadaşınızdan tamamen ayrılmış ve hiçbir hava kaynağınızın kalmadığı umutsuz durumlarda düşünülebilecek bir şey. Amaç, ne pahasına olursa olsun hayatta kalmak için hızla yüzeye ulaşmak. Bu uyarıdan daha neti olamaz herhalde. Riskler o kadar büyük ki eğitimlerde bile hadi bunu bir deneyelim denmiyor. Bu sadece teoride bilmeniz gereken bir kırmızı alarm senaryosu. Olay bu. Kontrolsüz hız, ciğerlerin zarar görme riskini en üst seviyeye çıkarıyor.
Evet, en güvenlisinden en risklisine kadar dört farklı teknik gördük. Ama fark ettiyseniz hepsinin ortak bir noktası var. Hepsinin temelinde yatan, asla ama asla unutulmaması gereken tek bir altın kural var.
İşte o kural bu. Asla nefesinizi tutmayın. Hangi acil durum tekniğini kullanırsanız kullanın, hatta normal bir çıkış bile yapsanız bu kural değişmez. Bu, dalışın en temel fizik kuralıdır. Peki neden? Cevap basit bir fizik kuralı aslında. Siz yüzeye çıktığınız her metrede ciğerlerinizdeki hava üzerindeki basınç azaldığı için genişler, tıpkı bir balon gibi. Siz nefesinizi tutarak o genleşen havanın çıkış yolunu tıkarsanız ne olur? Ciğerlerinizde aşırı bir basınç oluşur ve bu da akciğer barotravması dediğimiz çok tehlikeli bir yaralanmaya neden olabilir. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra şimdi dürüstçe kendinize sorun. Acil bir duruma gerçekten ne kadar hazırsınız? Çünkü bu teknikleri sadece burada izlemek, bilmek yetmiyor. Asıl mesele bunları bir eğitmenle düzenli olarak tekrar etmek, ekipmanınızın bakımını aksatmamak ve en önemlisi her dalışta sakin kalıp farkındalığınızı yüksek tutmak. İşte gerçek hazırlık budur.